Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkamda gördüğünüz tren yolunu tanıtacağım. Bakın burada ağaçlar, dinozorlar falan var. Burada da bir tane trenimiz var. Sürülebilen, yolda giden, normal bu tren gidiyor. Ben buradaki detayları anlatacağım. Sonra da videoya geçeceğiz. İlk detaylar. Detayları birazdan geçeceğiz. Allah takıldı takıldı. Takıldı. Arkadaşlar takıldı. Bakın takıldı. Buradan şöyle geldi takıldı. Şimdi Allah. Bu da geriye gitti ya. Hile bas. Bu bir bir de B şeklinde. O dikkat çekti. Hı? Bir de burada da şey var. İki yön. Hem buradan gidiliyor, hem buradan gitti. İlk mesela buradan gitti. Ben arkadaşlar ilk tren hangi yönden gitmek isterse o yönden gider. Ben bu yönden istedim, bu yöne. Geri al. Bu yönden istedim, bu yönden gidiyorum. Burada en detaylı kısmı ben bunu sevdim en çok. Bunu döndür üstündeyken sonra bu geçsin. Sonra bunlar geçiyor bu dönünce de. Arkadaşlar şimdi en büyük detaya geldik. Şimdi en büyük detayı ilk başta göstermek istedim. Şimdi burada gidiyorsun. Neden yuvarlak bir alan var? Çünkü burası dans pisti. Dans pistine de hayvanlar, ağaçlar koydum. Ve de tabelaları da birazdan anlatacağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi buraya gelelim. Geliyorsun. Abicim. Buradan geldin, geldin, gittin. Geliyorsun. Garaj. Şimdi bir de şurada evler de var. Onu söylemeyi unutmuşum. Şimdi şu kısma geçelim. Aa, şurada ne var ya? Hmm.
Bakın başladığım yere geri döndüm. İşte arkadaşlar böyle bir tren. İşte arkadaşlar bu yönü anlatıyorum. Bu yön tek yön. Yani buraya görünüyor. İşte arkadaşlar. İşte gelin burada tek yön var. Buradan illa buradan gitmek zorundasın. Buradan gidiyorsun. Ve de burada stop işareti neden var? Boş. Bazıları boş bırakıldığı için burada dur diyor. Burada tren geçsin işareti var. Çünkü dans salonu. Dans. Ve de son işaretimize geldik. Araba geçsin işareti. Ve de araba geçsin işaretini buraya koyuyorum. Arabalar görüp gidiyor. Araba geçsin işareti. İşaretleri de anlattım. Başka bir şey kaldı mı? Heh. Bir de zaten gördüğünüz gibi burayı bir de Jurassic Park'ı bilenler vardır diye düşünüyorum. İşte Jurassic Park gibi oldu. Jurassic Park'ta inek olmasa bile buraya inek koydum. Ama dinozor da var. De, de, de. Bir dakika ben bir ağaçları düzelteyim. Allah bir tane şey de düştü. Hipopotamus. Hipopotamus, hipopotamus, hipopotamus. Hipopotamus, hipopotamus. Bir dakika ben benim bunun içine girmem lazım. Oldu. Arkadaşlar yine bu kamerayı ben aldım. Burada bütün her şey gösteriyor. Dikenli yaratık görünüyor. Ben biraz gösterebilmek için burada.
Böyle devamla gidiyor. Yine şimdi tren yolları. Dı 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 dı. Bir de arkadaşlar, şu tren yollarının altında da evler var. Arkadaşlar. Yani o dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Bir dakika. Bye bye. Görüşürüz. Bye bye. Bugün size tren yolunu tanıttım. Bye bye.